Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Tavuk pirzola yapıyoruz efendim. 1 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, 3 adet defne yaprağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tutam maydanoz, 1 kilogram tavuk pirzola, tabii ki onsuz olur mu? Olmaz efendim. 2 diş sarımsak, 1 adet de kuru soğan kullanıyoruz. Tavuk pirzola yemeğimiz için ızgaramızda yapacağız tabii ki robotumuzda.
Evet. Teşekkür ederim Ayşegül Hanım bu güzel anlatımınızdan sonra.
Rica ederim. Teşekkür ediyorum.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz güzel bir tavuk pirzola hazırlayacağız. Bunu siz yaptığınız zaman ne yapacaksınız? Mutlaka size sürekli vurguladığımız ne var? 1 saat veya 2 saat güzelce bir dinlendir. Hatta zamanınız varsa 3-4 saat dinlendirebilirsiniz. Etinizi güzelce marine ettikten sonra, karıştırdıktan sonra dinlendirin. Şimdi ne yapıyorsunuz? Önce geniş bir kabın içine sevgili izleyicilerimiz yağınızı ilave yapın. Şöyle 2 diş sarımsak, 1 adet soğanınızı alın. Şöyle soğanınızı çok fazla küçük doğramanıza gerek yok. Şöyle büyük kuşbaşı şeklinde de doğrayabilirsiniz sevgili izleyicilerimiz. Şimdi bu sosu biz anlatırken <laughs> şöyle ne yapacağız sevgili izleyicilerimiz?
Diyeceksiniz ki bana.
<laughs>
<laughs> İyi yaşayın diyeceksiniz dermişim. <laughs> Amin amin herkese.
Allah güzel ömürler versin Ayşegül Hanım. Şimdi şöyle sevgili izleyicilerimiz, önce ne yaptık? Yağımızı geniş bir kabın içine ilave yaptık ve ondan sonra soğanımızı, sarımsağınızı içine ilave yapıyorsunuz. Ve şöyle biberlerinizden elinizin altında şayet varsa şöyle biberi de sevgili izleyicilerimiz şöyle büyük şekilde güzelce bir şekilde doğrayın. Biberinizi de içine ilave edin. Şöyle bir adet domatesiniz elinizin altında bulunursa domatesinizi de şöyle güzelce bir şekilde doğrayıp sosunuzun içine ilave yapın. Şöyle 3 adet defne yaprağını da alın sevgili izleyicilerimiz. Şöyle içine ilave yapın. Ondan sonra
Evet, çok acı olmasa usta seviniriz.
şöyle çok hafif biraz pul biberi, fazla olmayacak. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle,
Böreğimize acı koyduk, yemeğimize acı koyduk. Bu da biraz az acılı olsun.
evet, çok hafif biraz karabiberimizi, şöyle yeterince bir tuzumuzu, tavuk biraz tuzu sevdiği için çok hafif biraz tuzumuzu ve şöyle çok güzel bir tat ve lezzet versin diye sevgili izleyicilerim şöyle kekiğimizi de içine ilave ediyoruz ve içine ilave yaptıktan sonra şöyle güzelce bir karıştırıyoruz, bir marine ediyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Malzememizi birbirine karıştırdıktan sonra ondan sonra tavuk pirzolalarımızı alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir şekilde Malzemelerimizin içine ilave yapıyoruz ve gördüğünüz gibi şöyle güzel bir şekilde ne yapıyoruz? Karıştırıyoruz. Şimdi bunları bu şekilde sevgili izleyicilerimiz karıştırdıktan sonra bu malzemenizi, yemeğinizi ne yapacaksınız? 3 saat veya da 4 saat zamanınız şayet varsa güzelce bir şekilde dolabınızda ağzına bir tane streç çekin ve dinlendirin dolabınızda. Bu malzemeler çok güzel bir tat verecek, çok güzel bir lezzet verecek ve ondan sonra etinizin tadı ve lezzeti değiştiğini siz de göreceksiniz, fark edeceksiniz sevgili izleyicilerimiz.
Harika olacak.
Şimdi güzelce bir soslarımızı hazırladıktan sonra biliyorsunuz bizim zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı ne yapıyoruz? Direktmen şöyle robotumuzun yanına gidiyoruz. Ve zaten robotumuzu size anlatmaya gerek yok sevgili izleyiciler.
Evet. O zaman anlatmayalım.
Her gün burada zaten anlatıyoruz. Uygulamalı bir şekilde anlatıyoruz. Canınız ne isterse, gönlünüz ne isterse, neler yapmak istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz.
Kesinlikle.
Yapamayacağınız hiçbir şey yok. Sadece bir tane robot aldıktan sonra her şeyi pişirebilirsiniz.
Kesinlikle.
Kesinlikle duman yok, koku yok, is yok, perdelerim kirlendi derdi yok sevgili izleyicilerimiz.
Üzerime koku sindi, o da yok. O da güzel bir şey.
Aynen öyle.
Ve tabii ki sağlıklı.
Sağlıklı bir şekilde ve biliyorsunuz hem tüplü hem elektrikli de olması bizim için çok büyük bir avantaj. Pikniğe gidebilirsiniz, kıra gidebilirsiniz, deniz kenarına gidebilirsiniz, sahile gidebilirsiniz. Ondan sonra tarlaya gidebilirsiniz. Nereye götürmek istiyorsanız sevgili izleyicilerimiz götürüp güzel bir şekilde, harika bir şekilde ızgaranın tadına varabilirsiniz. Sadece ızgara değil, neler yapmak istiyorsanız her şeyi yapabilirsiniz. Kolay bir şekilde, pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde pişirebilirsiniz. Bu sadece et çeşitleri değil, ne istiyorsanız yapabilirsiniz. İçinde pilav yapabilirsiniz, sulu yemekler yapabilirsiniz, kuru fasulye yapabilirsiniz.
Harika görünüyor zaten ya usta vallahi.
Yani ne aklınıza gelirse her şey yapabilirsiniz. Hatta bunlar yetmemiş gibi bir de kek kalıbı olarak kullanabiliyoruz.
Tabii fırın kabı olarak kullanıyorlar. Her türlü tabii her şey yapabiliyorlar.
Fırına atabiliyoruz.
Her şey.
Evet.
Çay demleyin efendim, her şey yapın. Dört dörtlük bir robotumuz gerçekten. Yapanın ellerine sağlık diyoruz ve biz de şimdi ne yapacağız?
Evet.
Güzel bir tavuk pirzola ızgara yapacağız tabii ki.
Şöyle kenarına hatta ne yapabiliriz? Şöyle kırdayken şöyle biliyorsunuz pikniğe gittiğimiz zaman hoşumuza gider. Yanına biber koyarız, domates koyarız. Siz de sevgili izleyicilerimiz ne istiyorsanız robotumuzda hazırlayabilirsiniz.
Evet.
Şimdi malzemelerimizi güzelce bir şekilde anlattık sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi etlerimizi koyduk robota. Onlar yavaş yavaş pişsin. Maşayı alabilir miyim? Şöyle bir tavuklarımıza bakalım.
Evet.
Şöyle robotumuza sevgili izleyicilerimiz etlerimizi koyduk. Hemen zaten hızlı bir şekilde pişiriyor. Şöyle bir iki dakika sonra etlerimizi çevirmeye başlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi hem çok kolay hem çok pratik hem seri yemekler de sevgili izleyicilerimiz bir kere alıştıktan sonra inan ki çok güzel yemekler yapacaksınız. Çok pratik bir şekilde, çok hızlı bir şekilde hem de çok sağlıklı, dumansız, kokusuz bir şekilde canınız ne isterse pişirip yiyebilirsiniz. O kaynayana kadar biz de şöyle bir tavuklarımıza bir bakıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde O kadar kolay bir şekilde pişiriyor ki robotumuz. Gördüğünüz gibi şöyle hemen şöyle bir çevirelim.
Evet, pişime devam ediyor ama sarımsakta kalmıştık.
Ve pişime devam etsin.
Neden sarımsak diyor. Onun bir sebebi var dedim. Orada laf bir anda başka bir yere gitti. <laughs> Niyazi Arapça biliyorsun değil mi Niyazi? Ama Arapça kültürü öyle değil mi? Hatay'a da işlemiş durumda.
Biliyor muymuş?
Biliyor, biliyor.
Niyazi tal tal.
<laughs> O yüzden usta Arapça konuştuğu zaman o bazı kelimeler farklı çıkabiliyor. Tavukları atmakta. Son bölümde attığımız için şöyle ne yapalım?
Evet.
Ama yine de bak harika bir şekilde kızarmaya başladı.
Evet pişti zaten.
Evet.
Bir şey olmaz Ayşegül. Kaç dakikamız var? Daha var herhalde. Zamanımız var.
Evet, bir 5 dakikamız daha var.
Yetişir. Tamam. Pişsin, pişiriyor.
Yetişir, yetişir. Yetişmese de canımız sağ olsun.
Evet.
İzleyenlerimiz gördüler zaten. Evet, şöyle çevirelim. Bu arada derilerini kesinlikle ne yapmıyoruz tavukların? Kesinlikle soymuyoruz demiştik zaten sizlere. Hem lezzetli hem de sağlıklı hem de kendi yağında piştiği zaman çok güzel oluyor tavuklar. O yüzden kesinlikle ızgara yaparsanız, yemek yaparsanız da ne yapmayacaksınız? Tavuğu derisinden ayırmayacaksınız efendim. Yediğiniz esnada deriyi ayırabilirsiniz. Yemek zorunda değilsiniz ama izin verin tavuk derisiyle pişsin. Evet, şöyle güzel bir karıştırıyoruz. Biraz sonra fırınımızdan böreğimizi de alacağız. Ispanaklı böreğimiz vardı biliyorsunuz. Bugün 4 çeşit yemek yaptık. Yetiştirdik, şükürler olsun.
Evet. Şöyle ben de o zaman ufak bir salata hazırlayayım. Şöyle Ayşegül Hanım. Evet. Yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Allah-u Teala herkesin dualarını kabul etsin diyoruz.
Amin, amin, amin.
Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Olimpist.